Duydum ki semaya yükseldi iki ruh. Cennete yöneldi iki şehit. Yıllardan bin dokuz yüz doksan iki. Takvim sayfasındaki tarih Pazar Mayıs otuz bir. Tevafuk bu. Arkasında şehadete dair bir hadis. Cennetin içinde cennetler vardır. Şehitler bunların en yücesi Cennetül Firdevs'tedir. Duydum ki bir ruh doğmuş, yazgısı şehit. Kulağına bir ezan, bir kâmet okunmuştu. Adı Yücel konmuştu. Çocukluk, ergenlik, gençlik derken şehadete denmez çok erken. Tarih otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir'di. Yücel tam o gün otuz yaşına girdi. Saati paramparça tam yirmi iki kırk bir'di. Bir barut kokusu, bir toz, bir duman, bir kalleş gürültünün arasından iki ruh yükselmekte semaya. Yerde kırmızı kefen, içinde iki şehit. Birinin adı Yücel, birinin adı Baki. Ey yüceler yücesi, ey Baki, sana yöneldi bir yücel, bir Baki. Yükselmekte Allahu Ekber, Allahu Ekber nidaları arasında iki nur. Birinin soyu Koçak, birinin Aki. Gökten inmekte feviç feviç melekler. Baldan tatlı Kevser'den leziz şerbet, şehadet şerbeti içirler. İnerler semadan melekler. İki şehidi cennet nuru ile kefenler. Sakın, sakın ağlamasın gözler, yanmasın yürekler. Sus derya sus, durul ey deniz. Duydun mu ki sen? Yerde mübarek bir naaş, yükselmekte göklere bir ruh. İşte bu an, işte şu an yükselmekte şehadete yücel. Ağlıyor ardından bin yürek, gülümsüyor ardından deryalar, dövünmekte denizde dalgalar. Melemez boynu bükük, öksüz, nöbet bitiminde seni bekleyen kuzular.
Duydum ki bir şehit düşmüş derler. Hayır vallahi hayır. Hayır. Yanlış ifade, yanlış haber. Düşmedi, yüceldi şehadete. Bak, bak eşlik ediyor iki suna, arşa yükselen ruha. Yücel ey şehit, yücel. Bir sahur saatinde yazıyor seni acemi bir kalem. Destanın, destanın ki bir deryaya ulaşacak. Bir derya ki seni bir ömür yaşatacak. Bir derya ki her gün adını anacak. Her solukta bir damla yaşsın yüreğinde. İnanır, inanır ölmediğine, inanır yürekten. Bir emirdir bilir seni yaradandan. Onlara ölü demeyin. Ölü değiller onlar. Yaşarlar ama hangi alemde? Ne bileniniz olur, ne farkında olanınız. Ey analar anası, ey Yücel'in anası. Altı aylıktı Yücel bebek, sen girince toprağa. Aç kollarını, Yücel'in otuz yaşında. Aç, aç hasretiyle gittiğin koynunu. Hasretin dindir, şehidin geldi koynuna. Kavuştu Yücel'in ayakların altına. Yücel'in yalnız naaşı musalla taşında. Ruhu bir annenin ayakları altında. O ayak ki cennet var tabanında. O cennet ki şehadet şerbeti içmiş, bir ruh ulaşmış ona. Ey cennetül baki, sana geliyorlar kol kola iki şehit. Birinin adı Yücel Aki, birisi Baki. Bir huri karşılar seni, adı Derya. Peygamber hayatı yaşıyorsun, Yücel derdi sana. Bir şehit düştü bir deryanın kalbine. Buruk bir sevinç, mutlu bir hüzün yaşar. Bir gözyaşı ıslatır arada sırada. Yücelir şehit, serinler bu gönül deryasında.